Memleketi. Bir de hatırlıyor musun? Konya'ya bağlandı ya, işler daha zor dediler. Tam tersi oldu.
Aynen, aynen, aynen.
Neyse şimdi ne çekiyorsun ustam?
Video çekiyor.
Zafer'im merhaba.
Bak biraz sorduğun adamı çekiyor. Bak göndereceğim ona.
Kime?
Abim abim Bahattin.
Bahattin'e selam söyle.
Aleyküm.
Aleyküm.
Ahmet'e, Bahattin'e selam söyle.
Aleykümselam.
Aleyküm selam abi.
Tamam abi. Ben gidebilir miyim? Elimde çapa var bak, şey işim var.
Görün gidiyor.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Kavga etmeden gidelim yani.
Sen e, ben de ne iş yapıyorsun şimdi bakın burada falan.
Tanıştığımıza memnun oldum abi.
Ya, lazım olursa dedim ona göre bak.
Abi.
Çukur falan kazıyor musun? Ağaç çukuru.
Yok yok hiçbir şey yapmıyorum abi.
Yok yok kazarsan diyorum şey yaparım.
Ha.
Mesela ağaç yok şey yapıyor.
Selam olsun sevdiklerime, bütün dostlarıma, akrabalarıma.
Ya bu adama yapıyor.
Ya, yardım.
Ama burası böyle olmaz. Bak ben olsam olmaz. Ben televizyon bunu.
Ya o düşünme şey değil.
Bilmem tam
Günlüğün mevkisi şu anda büyüklüğe gösteriyorum.
duvarda ya Allah şey ateş korusun.
Bir ateş koyulsa zaten hiçbir şey yok.
Evet. Allah korusun. Yapsın yemekte başımıza.
Aynen aynen.
E sen şu ağaç çubuğa bir şurada ya. Şöyle
Burası benim köyüm.
Çek şu sındırıyı.
Arazi o kadar güzel ki arkadaşlar şu anda gerçekten kıymet yetmez. Tam bahar gelmiş arkadaşlar.
ben de ölünce beş tane çocuk var.
Burası ahali mevkisi.
Hala köşede bir şey.
Gidiyorum.
Kırmızı boyalı görmüşsündür. Boyamışım sprey boyayla.
Ha ha.
Aşağıda bir tane girişte var belki sağda.
Şurada geçen gün çalışıyorum.
Ha, üç tane, üç sıra bizim, üç sıra herkesin beş çocuğu var.
Burası Kaşla, Bademli Boğazı,
Onda dokuz sıra düştü. Vereceğim de şey var, Kemal, Bağdat'ta Kemal var ya.
Ha.
Ya bu adama da bazen demiyorum bak.
Bozdam Yakası. Burası benim bahçem arkadaşlar.
Yok,
Dün işte şey bizim
Evet. Bahçemden geçiyorum. Motorum burada.
yavaş yavaş.
Burada abiyle sohbet ediyor.
Ama sallarını sallar satsana.
Burası benim çallarım mı?
daha sonra bak dedim de e, şöyle bana şey şey lazım bak, sürgünler lazım. Yerine su akıyor ya, ben bahçenin altına ekim bir tek burada.
He. He.
Kökünü bitirdim ben. On tane falan.
Abi ben sana sözünü bir şey yaparım.
Şöyle şu, şu boyut olacak ki biraz su olacak.
Bulurum bulurum ben sana sözünü.
Ben aşağıya tam dedim ya.
Ha oralara demiyorum ben.
Ha demin büyüsün yani su akıyor.
Demiyorum. Tamam abi tamam.
Ha.
Ben bir ayarlarım ben sana.
Tamam.
Sözünü ayarlarım. Onu getir diyor.
Ha. Almıyor telefonu.
Dibinde bir sürü param çok güzel. Bu parayı da taşıyanlara. E şimdi bu adama nasıl şey?
Bir şey yapıyor işte. Ben mazot tabii. Mazot anasını satayım yirmi beş lira oldu.
Onun için diyorum.
Oldu, hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olasın.
Görüşürüz.
Hadi.
İsmail abi kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Sağ olasın. Sağ olasın. Allah razı olasın.
Cümlemizden abi eline koluna sağlık, çok güzel. Bak kapım çok güzel. Evim şahane olacak yapan adam. Benim İsmail abim evini donduruyor. Burası Zafer'in şatosu.
İsmail abi eline koluna sağlık abi. Allah razı olsun.
Bir şey değil abi. Bir şey değil abi, bir şey değil.
Ustamız var. Kıymetli ustamız benim evin etrafını dondu. Allah razı olsun ondan.
Özel sipariş geldi. Usta.
Özel sipariş. Allah ondan razı olsun. Allah ne muradı varsa versin.
Cümlemize, cümlemize. Cümlemize abi.
Maşallah buğdaylar çok güzel vallahi. Harika. Buğdaylar. Komşumuz ekmiş, Allah razı olsun. Bahattin abi burası sizin tarla ha. Dombili'ye gösterdiğim tarla Bahattin abi burası. Büyük mevkesi. Domuzların gezdiği bol olduğu yer. Bu sene meyvem var. Şükürler olsun. Allah yedirmek nasip etsin. Dönüyoruz dönüyoruz. Evet beyler.